Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet Keskin. Artık bahar geldi bildiğiniz gibi. Ee, yeni sezon açıldı. Ben de size alışveriş videosu çekme karar verdim. Ee, önce Zara ile başlayacağız. Ee, ve Mango, Stradivarius ve Bershka'ya da gitmeyi istiyorum ama zamanımızın el verdiği ölçüde bunlar olacak. Şimdilik Zara ile başlayalım. Sizin için e, bu sezonun en trend ürünlerini seçmeye çalışacağım. Hadi hep birlikte gidelim. Ben böyle farklı gömlekleri seviyorum aslında ama şey, bunun kumaşı biraz e, kolay kırışan bir kumaş gibi gözüküyor. O yüzden kullanması zor bence. Beğendim diyemeyeceğim. Ne kadarmış fiyatı?
iki yüz dört
yüz kırk dokuz lira. Bu sezon alt üst eşofman takımlar çok moda. Ben henüz alışamadım. Genelde ben şeyleri seviyorum. Üstü kısa e, sweatshirt ve altı e, paçaları dar eşofmanları seviyorum. Bu kargo pantolonlar çok moda.
Şeyma Hanım lütfen.
Bu rengi kendime yakıştıramıyorum normalde. Ne kadarmış fiyatına bakalım. yüz doksan dokuz lira pantolon. iki yüz altmış dokuz lira da. Bu sene saten etekler de çok moda. Bildiğiniz gibi düzleri, ben düzlerini daha çok beğeniyorum açıkçası. Bunlar sweatshirtlerle, altın spor ayakkabılarla çok güzel oluyor. Ya da metrolarla da giyebilirsiniz. Üzerine ince e, bodylerle şık gözüküyor bence. Bunlar ne kadarmış? Bu yaz her yerde bu saten elbiselerden göreceğiz. O yüzden ben de bir tane edinmek istiyorum. Şimdilik bunu deneyeceğim.
Bence bunu bir deneyeyim ben. Yazın tweetli özel bir davette, gecede rahatlıkla giyilebilecek bir elbise. Arkası da güzel. Detayı şöyle. Bu arada bu elbisenin bedeni bana bir beden büyük aslında. Small beden. X small olmadığı için bunu denedim. Bence X small olsa daha güzel oturabilir. Ee, barkoduna bakalım fiyatı ne kadarmış. iki yüz altmış dokuz lira. Ben bu tuniği çok beğendim. Hem rengi hem de kumaş açısından çok rahat olduğunu düşünüyorum. Altına kot pantolonlarla, taytlarla çok kullanışlı bir parça bence. Şöyle arkasında benim. Ben tulumları oldum olası seviyorum. Ee, burada bulabildiğim tek güzel tulum buydu. Güzel olduğunu düşündüm. O yüzden bunu denemek istedim. Bence değişik bir tulum. Barkodunu da göstereyim yine. Fiyatı şuradan bulamıyorum. Bakayım. iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş lira fiyatı.
Ben böyle yakalı elbiseleri çok seviyorum. Üstünde nasıl duracak merak ediyorum. O yüzden bunu deneyeceğim. Fiyatı da yüz doksan dokuz liraymış. Bu elbiseye bayıldım diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Yakası benim çok sevdiğim bir yaka bu. Ee, bu sene tekrar moda oldu bu yakalar. Ee, rengi de çok güzel. Duruşu, oturuşu da çok güzel. Şöyle X small. Çok beğendim. Bu yaz akşamları da çok güzel olur bu elbise. Normal gündüzleri bir kafeye veya arkadaşınıza giderken de giyebilirsiniz. Çok beğendim. Yine gördüğünüz gibi haki renkleri, hakiler, toprak tonları bu sezon e, bayağı bir gözümüze çarpıyor. Zaten renklere baktığımızda e, bir grup e, böyle nude tonlar, toprak, açık toprak. Böyle açık tonların dışında e, bir de şu tarafta görmüş olduğunuz neonlar var. Benim en çok sevdiğim bölüm onlar. E, bir tane de mor elbise seçtim zaten. Onu da deneyeceğim birazdan. E, onun dışında e, renk olarak baktığınızda pembeler, maviler, onlar da çoğunlukta ama daha çok göze çarpan şu anda ilkbahar mevsiminde olduğumuz için e, hakili toprak tonları açıkçası. Bu mağazada en çok benim dikkatimi onlar çekti. Small güzel. Bunu da deniyorum. Biliyorsunuz bu yıl neon renkler çok moda. Ben bu rengi seçtim. Yeşiller vardı, morlar vardı. Bu rengi ben kendime yakıştırıyorum ve çok canlı ve güzel buluyorum. Güzel havalarda, güneşli havalarda çok güzel görünüyor bence. Beğendiyseniz siz de tercih edebilirsiniz. Gündüz altına sneakerlarla güzel bir kombin yapabilirsiniz. Akşam bir yere yemeğe gidecekseniz de bir stilettoyla şıklaştırabilirsiniz kombininizi. Sırt detayı benim en çok hoşuma gitti. Şöyle tekrar göstereyim. Fiyatı da ne kadarmış? yüz elli dokuz doksan beş, yüz altmış lira. Şöyle barkodunu göstereyim. Online'dan almak isterseniz.
Zara'da çok güzel şeyler bulamadım açıkçası. Şimdi Bershka'dan ümitliyim. İnşallah burada e, güzel şeyler bulacağımı düşünüyorum. Hadi gelin bakalım. Şu an Bershka'dayım. Zara'dan sonra buraya geldim. Açıkçası e, burada Zara'dan çok daha güzel şeyler bulduğumu söyleyebilirim. Şu montun güzelliğine bir bakar mısınız? Bayıldım. Püskülleri harika. Şimdi uzaktan da göstereceğim size. Bence mutlaka, bunun bir de krem rengi var. E, mutlaka edinin derim bitmeden. Çok beğendim.
Bu da ikinci beğendiğim monttu. Çok güzel. Kesimleri bir kere harika. Kesinlikle edinin bence. Bayıldım ben bunlara çünkü çok güzeller. Bu deri tulum da fena değil. Daha güzel olur diye düşünmüştüm ama çok da istediğim gibi değil açıkçası. Ben bu tulumu çok beğendim. Yani bugün denediğim kıyafetlerin içinde en güzeli bu diyebilirim. Hem çok rahat, likralı, ince, e, penye gibi bir kumaşı var. İncecik ve çok rahat. Kargo pantolon bu senenin olmazsa olmazlarından. Ee, Zara'da bulamadığım, beğendiğim bir pantolon vardı ama bedeni kalmamıştı. Burada bir tane bulabildim. Bunu da çok beğendim aslında, beyaz. Ee, kalın bir kumaş, içini göstermiyor. O da güzel çünkü beyaz pantolonlarda en büyük sorun içini gösteriyor olması. Bu kalın olduğu için daha rahat kullanacağım gibi gözüküyor. Aynı pantolonu daha spor bir e, üstte kombinledim. Bu da çok güzel bir renk. Neonlar moda biliyorsunuz bu sene. Bir tane de neon renk giymek istedim. Bence bu da çok güzel oldu. Şimdi üstüne bir tane de aldım bu şekilde.
Evet ve alışverişimizi bitirdik. Aslında ben e, daha fazla mağazaya girmeyi istiyordum açıkçası. Bugün şimdi Zara'ya girdik e, ve Bershka'ya girebildim. E, çünkü zamanımız yetmedi. Şu an alışveriş merkezi kapandı. Saat e, onu yirmi geçiyor. Ben buraya geldiğimde saat beş falan da herhalde. Yani beş saattir yaklaşık e, kıyafet deniyorum. E, sizin için en güzeli hangisi olur? E, onları seçmeye çalışıyorum. O yüzden bayağı bir oyalandım. E, bayağı bir yoruldum da açıkçası. Bir kahve molası verirken e, günü özetleyeyim istedim. E, alışverişe çıktığınız zaman bu sezon neler göreceksiniz? E, bir kere önce tulumlar var. E, kısa, uzun, çiçekli, e, tek renk, e, sade tulumlar ama birçok e, çeşit tulumlar var. Aynı zamanda işçi tulumları da var biliyorsunuz. Farklı renklerde, farklı renklerde. E, bir tulumlar. E, burada telefonuma not aldım. Yorgunluktan unutmayayım diye geceleri oğluma da uyanıyorum, kalkıyorum. Ee, birazcık e, uykusuzum. Kusura bakmayın, unutursam da arada bakacağım çünkü. Ee, iki kargo pantolonlar. Ee, Zara'da benim çok beğendiğim bir kargo pantolon vardı. Online'da görmüştüm ama e, henüz online'a gelmemişti. Ee, small bedeni sonra bir yerde denedim. Çok güzeldi ama büyük geldi. Ee, X small'unu bulurum diye düşünüyordum burada. Hiç bedeni kalmamış. Saten kargo pantolon. Bulursanız mutlaka alın. Çok güzel duruyor ve ya hem şık hem spor, e, üzerine giyeceğiniz e, üstle tamamen değiştirebileceğiniz, çok güzel kombinleyebileceğiniz bir pantolondu. Üzüldüm açıkçası onu bulamadığım için. Ee, Ankara'da sadece sanıyorum Ankara mağazasında kalmış X small bedeni. Bir ara gidebilirsem e, bakacağım. Onun dışında e, saten elbise ve etekler. Çok beğeniyorum onları da ama bugün çok güzel bir e, saten elbiseye rastlamadım açıkçası. O yüzden denemedim. E, onlarla da bol miktarda karşılaşacaksınız e, bu sene yazın özellikle göreceğiz. Eşofman takımlar şu an her yerde var. Özellikle haki ve toprak tonlarında çok fazla gördüm ben. O tonlara bir türlü alışamadım. E, o yüzden denemedim de, almadım da. E, ama beğenen birçok insan var. E, beğeniyorsanız siz de e, deneyebilirsiniz. Bol miktarda Zara'da gördüm, onu söyleyeyim. E, şeyde, e, Bershka'da da e, biraz daha spor takımlar, biraz daha farklı Zara'ya göre. Zara'da daha saten, daha e, hani spordan ziyade klasikleştirebileceğiniz daha şık görünümlü e, eşofmanlar var. Ama çok beğendim diyemeyeceğim. Ben bugün gerçekten Bershka bir harikaydı. Hiç bu kadar iyi olacağını ummuyordum. Bunu söyleyeyim. Eee Çok güzel şeyler buldum. Zaman yetmedi. Daha denemek, denemek istediğim bir sürü tulum vardı. Çok güzel kesim tulumlar vardı. Onları deneyemedim. Gözüm kaldı açıkçası. Bir daha vakit bulursam gelmeyi düşünüyorum. Ee, videodan sonra uygun bir zamanda. beş çok güzel gördüğünüz gibi şey aldım.
Mont aldım. Kısa belli, e, püsküllü mont. Harika, gerçekten çok güzeldi. Ya ben çok beğendim, bilmiyorum. Siz de beğendiyseniz e, yorum bölümüne yazın. Siz hangi parçaları beğendiniz? E, ya da bu sezon e, hangi renkleri, hangi parçaları beğeniyorsunuz? E, lütfen benimle paylaşın. Deri ve kot montlar. Kot mont da çok iyi kurtarıcı bahar aylarında. Hem ilkbahar hem sonbahar aylarında. E, bu güzel, e, bu sene moda olan elbiselerin üzerine geçirip çok güzel spor ayakkabınızı giyip e, çıka-, dışarı çıkabilirsiniz. Her, geçen sezonda vardı bomber montlar. Ee, ben metalik renkli aldım, görmüşsünüzdür. Genelde e, Zara'da haki yeşili gördüm ve tonları, yeşil tonları vardı. Ee, bu montları da e, geçen sezon sanıyorum şeyler vardı, e, pullu payetlileri vardı. Bu sezon daha e, spor. Ve son olarak rengarenk çiçekli elbiseler. E, bir tane ben de aldım. Kırmızı. Çok beğenerek aldım o elbiseyi gerçekten. Ee, yazın çok severek giyeceğime inanıyorum inşallah. Ee, kalan birkaç kilomu da verirsem. Bu arada biliyorsunuz bir önceki videom diyet videosuydu. Ee, izlemeyenler varsa e, ketojenik diyetten bahsettim. E, iki ayda nasıl on beş kilo verdiğimden bahsettim. İzlemediyseniz e, ve yaza kilo vermek istiyorsanız e, izleyebilirsiniz. Ve son olarak renklerden bahsetmek istiyorum. Zara'ya ilk girdiğimde e, bembeyaz bir alan vardı. E, beyaz pantolonlar, üstler, e, dış giyimler. E, ve ilerlediğimde de toprak tonları, haki renkler, e, hakinin tonları, yeşilin tonları, e, açık renkler vardı yine. E, ve e, bu sezonun en dikkat çeken parçaları neonlar. Yeşiller, morlar çok güzel. Yani çok beğeniyorum ben neonları ama bugün bir tane elbise denedim, gördüğünüz mor. Ee, fena değildi. Ee, hani daha güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum, e, gelir diye düşünüyorum yaza kadar. Toprak tonları, e, haki yeşil ve tonları, e, neonlar, açık renkler, beyazlar, kremler e, bu sene göze çarpan renkler arasında. E, bu benim ilk alışveriş videom bildiğiniz gibi. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız e, lütfen e, bana yazın. Eğer sizin de farklı fikirleriniz varsa alışverişle ilgili, e, videolarla ilgili, e, bunu benimle paylaşırsanız ben de videolarımı e, bu ölçüde, e, sizin istediğiniz ölçüde değiştirerek konularını e, çeşitlendirerek e, devam ettirmek istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Abone olan birkaç kişiden duyduğum işte videolarını göremiyoruz, yeni eklediğim videolarını göremiyoruz gibi şeyler duyduktan sonra özellikle bunu belirtmek istiyorum ki abone ol butonu yanındaki zil butonuna tıklamazsanız yeni eklenen videoları göremiyorsunuz. O yüzden lütfen zil butonuna tıklayın ve yeni videolarımdan haberdar olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.